Bize bak baba.
Evet Ömer Bey.
Tüfekleri bir yer şey yapalım.
Açılış konuşmasını yapın.
Açılış konuşması abi, seni seviyorum. Bu kimin tüfeği lan? Kimin tüfeği?
Hüseyin Bey, Zafer Bey.
Oo, günaydın Haruncuğum.
Günaydınlar.
4K mı?
Siz niye geldiniz arkadaşlar? Hayırdır?
Ördek vuracağız.
<laughs> Efendim de attım.
Harun şunun bir de kafa şeyini bana ayarla ya.
Dur abi. Ömer abi size doğru geliyor. Ali abi aşağıda. Azılı değil miydi o? Ya abi önden gidenlere önce davrandınız. Hayvanlar depar attı, ben göremedim hayvanları.
Yok yok, tam yerinde vurdu.
He?
Tam yerinde. Abi geçmediyse
Şimdi tam önünüze gelmeden attınız ya abi siz.
geldi.
Biraz geçseydi sizi ya.
Tam geçti kardeş. Tam önümüzde.
Biri geçti. Onu attık, öbürü de geçti.
Ondan sonrakiler arkadan gitti, göremedim ben.
İki taneydi zaten.
İşte 3 taneydi onlar.
Ben iki gördüm.
İşte 3 taneydi onlar. Hanginiz vurdu?
Ya ikimiz de vurduk.
Bir ortak abi ya. Anonim şirket.
Şurada kalmadı mı?
Orada düştü bir tane bak.
Abi kaldı.
Tam yukarıda düştü.
Meşeyi baksana.
He?
Meşeyi nasıl salladı baksana düşünce.
Abi o bayağı aldı aldı şey yaptı da. Çektim ama onu.
Çekti mi?
Tabii canım.
Düşerken mi canlı mı?
Abi meşenin arasında bilmiyorum görüntüde nasıl çıkar ama.
Cebelendi mi?
Ha 4K çekiyor. Büyüttü mü şey yapar.
Nereye? Dikte mi bu?
Yukarıda azılı varmış da fotoğraf çekilmeye çağırıyorlar.
Gel hadi gidelim.
Şuna bakaydık bari.
O kim gidecek oraya amına koyayım şimdi bakacağız.
Abi o Ömer abinin işi ya. Onu Ömer abi o daha büyük abi.
Nerede o? Şurada kalmadı mı abi bu?
Abi şu bölgede kaldı.
Şurada kaldı işte.
He.
Yok yok, tam şurada kaldı bak. Orada şu bölgede kaldı.
Şurada işte o yeşilin oralarda.
Abi şurada kaldı, şurada şurada.
Tamam orada hani.
Ha.
Yakışıklıydı da ama ha.
Büyük ne ya?
He. Baktı bize atınca ipne.
Burada burada.
Abi 10 numara diş var ha. Ya abi ne yapıyorsun?
Kardeş.
Vurdun mu?
Vurdum.
Dur dur.
Bize geliyor, bize geliyor.
Aşağıda kaldı o, bırak.
Çıkmaz.
Dur. Dur. Sakin. Aynen. Sen oradan bak, buradan çıkarsın. İptal. Duydun.
Burada da ikiyi ben.
Burada varan 2.
Duydun mu sesini?
Ne oldu? Bir tane mi gitti?
İki. İki azılayın daha buraya.
Eline koluna sağlık. Hadi gel.
Abi sürü geri döndü. Yukarıdan açtı, haberiniz olsun. İki azılı indirdim burada. Hangisi?
Tamam mı? Ben bir tane attım ya.
Nereye?
Boğazda biriktiler ya.
Yok abi, ta oradan yemiş benim attığım ya.
Abi aşağıda var kan bak.
Tamam mı? Hayvan ölmüş, yuvarlana yuvarlana gitmiş.
Aşağıda mı hayvan?
Büyük ihtimal.
Yok abi aşağıda. Ben boğazda sıksam toz çıkar gibi aha aşağı inmiş seninki ya.
İşte dedim ya abi.
Bu ne böyle aşağısı?
Dedim ki buradan domuz. Onlar şuradan gelmiş şöyle.
Yok oradan gelmedi hacı. İzleri var ha.
Şuradan geldiler ha.
Buradan geçtiler.
Tamam, onların geçiş yeri bura.
Dişi bak abi bak.
Fiko'nun sıkmaz.
Sıkayım mı?